İlkinde birinci olursak efsane. on dört.
Düşmek üzereyiz.
on dört. Vallahi geliyor.
Önü biz düşeceğiz.
Düş.
Biz düşeceğiz.
Hayır hayır hayır, kutu Çekil. Çekil, ben çıkacağım oraya. Geçmem lazım.
Arkanda adamlar var.
Ha, düştü düştü düştü.
Çabuk çabuk. Yazık yazık, üzüldü.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Roblox başlıyor.
Evet canlar, başladı, birinci olmam lazım. Bak şöyle bir şey var.
Bu ne?
Burada odunları topluyoruz sanırım.
Ama düşmüyoruz da değil mi?
Düşmüyoruz düşmüyoruz. Hayır, odunumuz bak şu an beş tane odunumuz var bizim. Eğer bu beş odunla kenardan geçebilirsek çekilin. Çekilin. Bak şuradan geçiyoruz ya mesela.
Ya aa, ay bu çok iyi.
Şu an yirmi tane kaldı. Baksana birinin elli yedi tane var ama önden hepsini toplamam lazım. Bak şuradan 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 şuradan.
Çabuk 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 çabuk.
<laughs>
Oo, ama bitiyor. Daha fazla topla, daha fazla, daha fazla topla, daha fazla.
Aynen. Bak hızlan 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 hızlan. Burada kestirmelerden gitmem lazım.
Tamam lan tamam.
Bilmiyorum önde giden var mı? En önde biz varız.
Ya daha fazla.
Diğerinin yetmiş tane var bak kestirmeden. Şurayı da kestirmeden gideceğim.
Çabuk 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 çabuk. Hayır.
İlkinde birinci olursak efsane olur canlar.
Ya geldi geldi geldi.
Diğeri var ya geliyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır hayır.
O çok hızlı gitti.
Bak şuradan hızlanacak mı?
O hızlı olandan aldı.
Vallahi hızlanıyor. Hayır dostum. Ben şurada riske giriyorum.
Ya çabuk çabuk.
Riske giriyorum. Riske giriyorum.
Ya çok uzun yoldan girdin.
otuz, yirmi beş, yirmi, on dört, on dört.
Düşmek üzereyiz.
Ben düşerken yükseklerden.
Düşmek üzereyiz ya.
<laughs> Birinci olmak için fedakarlık yapmam lazımdı canlar.
Ama dedim ben sana.
Olmadı. Risk almam lazımdı.
Evet, olmadı.
Risk almayı bilmeyenler birinci olamaz.
Tamam. İnandım inandım tamam.
Baksana burada birinciler oynuyor.
Ya var ya, ne güzel dans ediyor. Biz de olaydık keşke ya.
Abi bir gün biz de orada oynayabileceğiz mi? Bir gün biz de oraya çıkabileceğiz mi?
Evet.
Mümkün değil ya.
Bak yine aynısı kazanmış.
Çıkacağız, hadi devam edelim.
Bir önceki bölümü kazanan yine kazanmış. Bak kız da geldi oraya hemen.
Hadi ya.
Tavşan bizi oraya çıkarır mısın?
Ya. Hayır, onlar zaten onun simülasyonu bence. Aynı kız, kızın büyümüş hali.
Aynen biliyorum. Çünkü kazandı diyor orada. Biz kazanırsak biz de buraya çıkacağız.
Evet. Hadi be oyuncu aile, göreyim seni.
Üçüncü de olur be abi. Biz de buraya çıkalım.
<laughs>
Bizi de alın aranızda.
Biz öldük öldük kardeş, biz öldük.
İtmeyin bizi. Ay. Ay. <laughs> Bak tipimiz de benziyormuş abi. Beni de alın.
Bak bak bak, üçüncü de birincinin yerine çıktı bak, görüyorsun değil mi?
Tut elimden ben de çıkayım. Aynen. Her, gö- herkesin gözü birincilikle başlıyor.
Hadi hadi evet.
Canlar mükemmel sayıda beğeni atmayı unutmayın. Birinci olacağız. Bu sefer var ya kaçırmayacağım.
Roblox'un yepyeni oyunuyla karşınızdayız canlar.
Kesinlikle beğenirseniz devamı gelecek ama var ya hep riske gireceğim.
Düşmeyin, düşmeden lütfen.
Hep riske gireceğim. Şurada hızlanıp böyle geçeceğim.
Hep riske gireceksin.
Bu ne?
Allah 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 Allah.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne oluyor?
Bilmiyorum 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 ne aldın, çabuk çabuk çabuk.
Şuradan var ya şunları toplamam lazım.
Ama şunları toplaman lazım.
Çok az kaldı. Çok az kaldı. Şuradan, şuradan, şuradan.
Evet, bir şeyleri almadan riske giremezsin.
Hayır, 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 hayır. Geliyorlar mı?
Toplayamıyorsun.
Neredeler?
Çabuk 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 çabuk.
Eğer yakınımdalarsa yandım ben. Bak hızlanabiliyorum buradan.
Çabuk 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 çabuk.
Şunların üçünü de alacağım.
Hepsini alman lazım.
Üçünü de alacağım. Şuradan hızlanacağım.
Ya üç almış gibi değilsin. Daha çok harcıyorsun kardeş.
İtlik mi yapıyorsun lan sen?
Mecbur harcayacağım. Biraz önce birinci olacaktık, olamadık.
Ya ama işte toplamıyorsun ki.
Hayır var ya ben şu an en önde gibi hissediyorum. O yanımda, çok yakınımda. Vurma bana.
Çabuk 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 çabuk.
Vurma bana.
Şunlardan hepsini topla.
Bak şunların hepsini almam lazım.
Hepsi bizim olmalı.
Şurada hızlanacak yer var.
Yüz küsür tane. Harika, çabuk hemen hızlanacak yerden al ve geç.
Var ya diğeri bence baya yakın.
Al ve geç, çabuk çabuk.
Hızlandım. Hızlandım. Şuradan bir daha hızlanayım.
Çabuk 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 çabuk.
Hızlandım.
Ama almadan nereye hızlanıyorsun kardeş?
Hızlandım. Arkama bakmam lazım. Arkama bakacağım bir dakika.
Ya dostum dön.
Vallahi geliyor. Vallahi geliyor.
Önüne bak Sadece sen.
Dur.
Ufka ilerle.
Dur, girmeyeceğim.
Birinci sensin. Hayır ya, birinci sensin.
Ay, geliyor geliyor.
Gider misin şuradan?
<laughs> Geliyordu. Bizi bin lira oyuncu aile diyor. Biz aldık. Ne oldu? Bizim geldiğimiz yerde taht sallanır dostum.
Woohoo! Evet, görüyorsun değil mi?
Oyna.
Woohoo!
<laughs>
Evet, birinciliği kazandık.
Bizim geldiğimiz yerde tahtın sahibi biziz. Gerçek canlar biliyor.
Bilmiyorum değil mi? Çakarım ağzına bir tane.
<laughs> Canlar beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Mükemmel sayıda beğeni atın. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Kocaman bir aile oluyoruz ve birinci oluyoruz aynı zamanda o.
Evet, bak deminkini ayağımızla eziyorduk, gördün mü?
Dıps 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 dıps.
Ve ba- basacaktık.
Çek git sen ikincisin. Bak vuruyorduk. Çık dostum zıplama.
Ne güzel oynuyoruz ha. İn lan aşağı.
Şu zıplıyor var ya, şuna vuramıyoruz mu?
<laughs> Bura bizim dostum, tamam mı?
İnin çık git bizim yerimizden. Git. Ya
Hep de öyle kalacak.
birinci biziz. Bak gidiyor üçüncünün yerinde gibi duruyor. Hayır, üçüncü olamadın sen.
Üçüncü kim acaba, kim?
Ha başlıyor.
Ah tabii, taktiği öğrendik.
Arka arkasına bir daha birinci olabileceğim bilmiyorum. Bak şu kız var ya, şu kız çok sinsi duruyor.
Bak. Çabuk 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 çabuk.
Allah Allah ya.
Nereye gidiyorsun abla sen, topladın hepsini öyle.
Çabuk çabuk. Ya çabuk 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 çabuk.
Hızlı gidiyor bayağı.
Önüne gitmesin. O hızı alıyor çünkü.
Abla! Var ya o çözmüş oyunu.
Çabuk çabuk düşeceğiz.
Bir saniye ben geride kaldım.
Oraya gidemeyiz.
Ben şunun gittiği yerlerden gidebiliyor muyum?
İnanamıyorum.
<laughs> Gidebiliyormuşum.
Aa öyle oluyor mu?
Mecbur gideceğim çünkü kutum bitti ama abla var ya, abla çok sinsi.
Ya var ya çok öne geçtiler ya.
Seni sinsi.
Çok öne geçtiler.
Bak bak ablayı aynen izleyeceğim. O şey yetişmezse, eğer kutusu yetişmezse kutularını ben koyup geçeceğim.
Çok basit ya.
Ya hayır. on üç kaldı.
Bak kutusu yetişmedi.
O da bekliyor ki birileri yetişsin diye.
Kutusu yetişmedi. Ben geçerim, ben geçerim. Birinci oldu, birinci oldu.
Çabuk. Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Onların kutuları yetişmedi.
Hızlı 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 hızlı.
Şuradan hızlanmam. Ay vurma, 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 vurma.
Ya hayır.
Hayır, hayır, hayır. Şuradan hızlana hızlana gideceğim bak.
Çabuk. Ya tam hızlana hızlana gidecek de kutu almıyorsun kar kardeş.
Kimsenin kutusu yetişmeyecek bak. Hızlandım, hızlandım, hızlandım.
Bu oyunda hep kardeş diyerek gidiyor.
Dostum. Aa abla var, düşersin.
Geldin.
Düşsen, düşsen, düş, düş.
Ya düş, biz düşeceğiz, biz düşeceğiz.
Hayır, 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 kutum yetmedi. beş, dört.
Kutu yetmedi ya, kutu yetmedi ya. Ya ben sana diyorum böyle risk alacaksan.
<laughs> Kim kazandı? Kız mı kazandı?
İnin lan aşağı!
Bak söyledim sana, bu sinsi. Seni sinsi, çekil. Bak gitti hemen yanında duruyor.
Ya risk alacaksan doldur sepetini, öyle risk al.
Bura biraz önce bizim de ha. Abla.
Ya işte.
Bak geçmişler yan yana.
Aa maskesi var, ne kadar güzel.
Akıllı ama var ya ben seni sevmedim. Sen sinsilik yaptın, arkadaşını düşürdün sen.
Çok doldur lütfen sepetini.
Şu abla var ya abla.
Hadi koş.
En önde ben varım. Biraz şöyle geriden gideceğim.
Koş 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 hepsini.
Abla peşimde hala. Bak şuradan hızlanmam lazım.
Hepsini al, hepsini al, hepsini al, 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 al.
Şuradan hızlanacağım. Sepeti dolduracağım ama toplayayım derken de geç kalmamam lazım.
Tamam geç kalma ama önce bir yüzleri bir gör yani.
Bak şuradan hızlı gideceğim.
Şimdi onlarla beşlerle karşıdan karşıya geçmeye çalışıyorsun.
Yüzleri nasıl göreceğim? Ha, hayır bak abla önden gitmiş mi? Gitmiş mi?
Hayır, nerede abla?
Gitmiş mi?
Hayır, önünde şey var.
Ben şuradan şuradan önden gideceğim.
Çabuk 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 çabuk.
Var ya şu an en önde ben varım. Ablanın tahtını sallayacağız.
Ne diyorsun ya?
En önde biz değiliz.
Sinsi.
Üçüncü müyüz biz?
Hayır en öndeyiz. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Ve hadi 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 hadi.
Şu an arada abla geliyor. Vallahi şuradan hızlanmam lazım.
Hadi çabuk.
<laughs> Ne oldu?
Çabuk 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 çabuk.
Nanik. Şuradan hızlanırsa çok kötü. Çok kötü.
Çabuk çabuk çabuk, sen de hızlan, sen de hızlan ve geç dostum.
Çok kötü. <laughs> Biz kazandık.
Harikayız.
<laughs> Çok eğlendim.
Önde biz bitirdik.
Çekil. Çekil, ben çıkacağım oraya. Bak ne oldu? İkinci oldu. Benim olduğum yerde sen birinci olamazsın ha.
Evet dostum, harikayız yine.
Birinci benim. Oyna.
Yani biraz taktiklerimiz güzel olursa çok harika işler başaracağız.
<laughs> Biz bu işi çözdük. Tipine bak, arılı marılı bu önde gider gibi geliyor. Biz bunu bitirmemiz lazım.
Arılı marılı. Koş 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 koş.
Bir öncekine sallamadım. Sadece iki kişi vardık. Bak burada birinci olacağım şimdi.
Ya çabuk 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 çabuk.
Düşüyordum, sıfır kaldı biliyor musun?
Ya var ya, çok fazla alman lazım bak.
Bu sefer garanti birinciyim. Bu sefer garanti birinciyim.
Bak hep böyle diyorsun, kutularımız yok.
Garanti. Canlar biliyor. Ay şeye basmadım. Yeşile basmadığım için hızlanamadım.
Ya niye basmıyorsun?
Şuradan geçmem lazım.
Arkanda adamlar var.
Şuradan geçmem lazım. O zaman kutu mu istiyorsun sen?
Çabuk.
Al sana kutu.
Ben diyorum ki kutularını çok toplarsan çok kolay riske girersin.
Bir sürü kutu. Bir sürü kutu.
Çok kolay riske girersin.
Ben senin demek istediğini anladım ama yapacak bir şey de yok.
Ama işimiz dışımıza çıktı. Nasıl bir şey oldu?
Da, doksan tane kutum var.
Çabuk bas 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 bas.
Birinciyim. Bastım. Çok güzel gidiyorum canlar. Bu sefer birinciyiz kesinlikle.
Bas bas bas. Yapabilirsin.
Hayır.
Hayır. Ne kadar kutusu var görüyor musun?
Benim şurada risk almam lazım. Şurada risk.
Susan kadın görmedim.
Aa, o düşecek.
Atla atla.
O düşecek. Hayır hayır. Kutusu <laughs> düştü düştü düştü.
Düşmedi. Çabuk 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 çabuk. Daha çok gördüm.
Görmedin mi sen? Düştü.
Düştüğünü gördüm ama daha çok daha çok.
Birinciyiz, birinciyiz. Arkamızda birileri. Aa, geliyorlarmış.
Ya hadi hadi.
Vallahi geliyorlarmış.
Ya sen var ya böyle bu, bu boşluğundan dolayı oluyor hepsi.
Hayır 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 hayır. Bak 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 gelemediler.
Evet ya, geliyor geliyor geliyor.
Nani. Ay önden gidiyor. Bak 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 arkamda.
Ya geçer misin?
dokuz kutusu kalmıştı, birinci olduk. <laughs> Çok heyecanlı.
Ay ben kendimi böyle bağıra bağıra bir hal oldum ya.
Canlar çok heyecanlı, ben beğendim. Çekilin. Birinci biziz. Çekilin. Oyna.
Evet.
<laughs> Çok heyecanlı ve çok keyifliydi. Bak nasıl dans ediyoruz bak.
Nasıl yapıyor böyle?
İkinci ile üçüncü oynamıyor. Niye? Birinci oynayabilir sadece.
Evet.
İkinci ile üçüncünün oynama hakkı yok. Siz oynamayın, beni izleyin.
Siz böyle durun.
Siz ikinci üçüncü oldunuz.
Robot gibi durun böyle.
Bak bak. Ne oldu dostum? Üzülme. Belki bir gün sen de birinci olabilirsin.
Evet ya, bu hep üçüncü oluyor, ikinci oluyor. Birinci bir türlü göremedik.
Sen birinci hiç olamıyorsun. <laughs> Tipe bak.
Yazık yazık, üzüldü. Aa yine başlıyor.
Başladı.
Çok kalabalık.
Şu arılıdan ben çok şeydim. E, umutluydum. Arılı geçemiyor.
Çok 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 çok.
Arılı beceremiyor bu oyunu.
Bak taktiği biliyorsun sen. Çok güzel de oynuyorsun.
Ben birinciyim ya.
Birazcık kutumuz varsa arı.
Bak buralardan şunları toplarsam var ya. Şunları toplarsam.
Ya çabuk.
Hobele. Gördün mü? Taktiksel oynadım.
Çok taktiksel oynadım bence.
Şuradan geçebilir miyim uzun?
yetmiş yetmez. yetmiş yetmez.
seksen sekiz riske girdim.
Ye hayır yetmez.
Hayır yeter yeter. altmış elli dokuz buraya yeterse var ya zaten.
Yetmez. Biteceğiz.
Hayır ya.
Bittik biz.
Bugün çok kolay kazandım. Bu oyunda çok kolay kazandım.
Ya hayır. Geç geç çabuk çabuk toplaman lazım.
Bitti bitti. Hiç kimse yok etrafımda. Çok hızlı gittim.
Ya yürü yürü. Sen git yine. Yürü hür maviliğin gittiği son raddeye kadar.
Son raddeye kadar.
Sen git sonda beklersin.
<laughs> Burada bekleyeceğim. Şov yapacağım.
Sen bekle burada.
He, ne oldu? Ne?
Aa geliyor. otuz beşlik geliyor.
Gelsen ne olacak? Gelsen ne olacak?
otuz beşlik geliyor çabuk.
Geçemezsin. Geçemezsin.
Ya çabuk.
Geçtim. <laughs> Yine biz.
Kalp krizinden gideceğim.
Bu yine ikinci olmuş. Dostum.
Kalp krizinden gideceğim.
Dostum.
Bak bizim yanımızda bekliyor.
Sen dostum sen nasıl ikinci oldun yine ya? Hiç birinci olamıyorsun.
Yani sen hayırdır? Gerçekten neden böylesin?
Tamam tamam. Tamam hadi sen bu sefer de sen oyna, birinci ol hadi. Roblox oyunlarını biz çok seviyoruz. Devamı da gelsin mi?
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.